Bu ülkenin içindeki insanların gelirini de kapıp gidiyorlar. Yani bu nedenle yapılan yerler belli. Wall Street'te işte City of London bankerleri. Bu kadar basit yani. E, zaten bunlar dünyayı yönetiyor.
Videoya geçmeden önce Sıfır Noktası YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Yani dünyadaki bütün devletlere borç veriyorlar. Buna Amerika Birleşik Devletleri de dahil. F E D onların malı. F E D Amerika Birleşik Devletleri'nin malı değil. Yani bu F E D denilen Federal Rezerv Sistemi e, Rothschild ailesi ve dört beş tane büyük daha ailenin ortaklığındaki bankaların malı. Yani Amerika'nın ortaklığı yüzde otuz civarında devletin. Bir kere bunu da söyleyelim. O yüzden yani F E D bunu dedi, öteki bunu dedi. Çok e, anlamı yok. F E D bir şey dediğinde o ailelerin isteğini yerine getirmiş oluyor ve ben şu anki hiperenflasyondan her ne kadar rahatsızmış gibi görünen açıklamalar yapsa da dünyayı kaosa götürmek, iç savaş çıkartmak, ulus devletleri yıkmak adına memnun olduklarını düşünüyorum. Ha diyeceksin para kaybediyorlar, beş kuruş kaybetmiyorlar. Herkes bilsin bunu. Ya niye kaybetmiyorlar onu da söyleyeyim. Parayı basan onlar, karşılıksız kağıt basıyor. Kaybettikleri kağıt ya da <laughs> elektronik ekrandaki rakamlar. Onu defalarca zaten o ülkenin hanesine borç yazarak ilerleyen zamanda alıyorlar. Bunu Osmanlı'dan zamanında Osmanlı İmparatorluğu dağıldığında Türkiye'ye ödettirdiler mi? Ödettirdiler. Yaklaşık altmış yıl sonra ödedik. Yani o da yetmedi. Şöyle düşün. E, Fransa-İngiltere Savaşı var. Napolyon'a Rothschild ailesinin küçük kardeşi Fransa'da destek veriyor. Orada açtığı bankerlik e, şirketi yoluyla. İngiltere'ye Nathan e, Rothschild destek veriyor. Hangi ülke savaşı kazanırsa kazansın kazanan Rothschild olacaktı. Düşün, İngiltere kazandı, Fransa kaybetti. İnanılmaz bir savaş tazminatına mahkum oldu. O parayı kim ödedi biliyor musun? Rothschild ailesi ödedi Fransa adına. Ve Fransa'dan üç kat daha fazla şekilde o parayı uzun yıllar içinde tahsil ettiler. Sistem böyle çalışır. Yani o ailelerin Türkiye ile uğraşmayacağını mı düşünüyoruz? Hepsi uğraşıyor. Hem de günlük uğraşıyor. Yani bu alımların, bu yükseltilmenin ardında onlar olsa bile sen yerli ortaklarını görürsün. Çünkü onların Türkiye'nin içinde yerli işbirlikçileri var. Dışarıdan gelip çok yapamazsın bu işi. Yani bir taraftan dışarıdan alım yaparsın, içeriden de çökertmek için onları kullanırsın. Zaten bizim içimizde bu Amerikan seviciler olduğu sürece bunlar işte dediğim gibi iş adamları, akademisyenler, yazarlar, ne aklına gelirse bu hizmetleri devam ediyor. Değişmiyor ki. Yani ne yazık ki bir bu hastalık biçiminde yanlış bir politika sonucu bu Batı ve Amerika hayranlığı o kadar yerleştirilmiş ki insanların kafalarına, bazıları Kendini satmış zaten zihin olarak. Kendini satmış diyorum direkt olarak. Bazıları da bu mandacı zihniyet, hayranlık, yani kölenin sahibine hayranlık duyması gibi böyle bir ülkedeyiz maalesef. Bir de bunlara aydın diyoruz.
Ee, hocam ekonomiye biraz virgül koyalım. Az önce biraz bahsettik ama onu e, da çok merak ediyoruz.
Evet.
Çünkü sizin e, lityum ve bor videolarınızda fazlaca merak ediliyor. E, Elon Musk son olarak Türkiye ile ilgili sıkça ismi anılmaya başladı.
Evet.
Elon Musk'ın Türkiye ilgisinin nedeni bor mu?
Bak, e, Elon Musk'ın bunu ben ilk ortaya attım. Altın olayının ardından da bunu ben ortaya attım. Evet, iddiamın da arkasında duruyorum. Buradan da söylüyorum.
Ben de soruyu zaten e, şey yaptım.
Ha. Yani şimdi Twitter'da birkaç kişi hemen sahiplendi ünlü isimlerden. Aa, bor için mi geldi? İşte böyle bir ülkedeyiz. Kopyala yapıştır. Ya şimdi şöyle bir şey var. Ee, Türkiye biliyorsun SpaceX yoluyla yani uyduları gönderiyor. Bunun için bir para ödüyor zaten. Yani bize iyilik yapmıyor. Yani sonuçta şöyle de bir problem yaşandı. Yaklaşık altı aydır Elon Musk'a, Elon Musk'a bir baskı var. Onu biliyorum. E, senatörler tarafından ve Amerika'daki bir takım güç e, odakları bu uyduyu hani göndermemesi konusunda Türk uydusunu büyük bir baskı yapıldı. Elon Musk gibi bir adam direndi bunlara. Türkiye'yi çok mu seviyor? Hayır, ondan değil. Çünkü burada bir çıkarı var. Ve Elon Musk onların tepkilerini göze alarak bu uyduyu gönderdi. Ve hemen ardından da işte Cumhurbaşkanı ile görüştü biliyorsun. Bunların hepsi bilinçli yapılmış olaylardır. Çünkü orada bir kelime etti. Dedi ki dünyada ilk olacak projelere imza atıyoruz. Şimdi hemen yakalayalım, aradaki bağlantıyı kuralım. O da şu. Ee, şöyle anlatalım. Komplo teorisyenliği burada devreye giriyor. İlişkilendirmek zorundasın. Türkiye e, sekiz ay önce, yaklaşık sekiz ay evet. Bakan biliyorsunuz e, Enerji Bakanı bir açıklama yaptı. Dedi ki Aspilsan isimli firmamız, bu işte sözünü ettiğim Kayseri'deki firma, e, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne aittir. E, bir araştırma yaptı ve bunun sonunda bordan lityum pilleri üretti dedi. Hani biraz önce anlattığım gibi bu dünyada ilk olan bir şey. Bir kere bunu söyleyeyim. Ve e, Elon Musk gibi lityum pillerine çılgınca ihtiyacı olan Tesla'sından dolayı ve diğer bir takım buluşlarından dolayı hemen üstüne atlamaması zaten çok garip olurdu. Üstüne atladı. Şimdi olayın detayını çok iyi bildiğini biliyorum. Bizlerden çok iyi biliyor. İnceledi ve sonuçları eline aldı. Büyük olasılıkla önümüzdeki aylarda, belki altı ay içinde Elon Musk'ın Türkiye'de bir fabrika açmaya niyetlendiğini duyabiliriz. Bunu da söyleyeyim. E, bu
Çok iddialı.
Yorum hocam.
Yani bu e, bir takım hani benim elde ettiğim ne diyeyim analizlerim sonucu, hatta bunun sonucunda da bir elli milyarlık yatırımdan söz edebiliriz. Güzel para. Yani sonuçta bir şeyler oluyor. Ee, bak ben şeye karşı değilim. Elon Musk'a lityum pilleri satalım. Sorun yok. Birileri alacak zaten bunu ama önce kendimiz yapalım. Çünkü bizim kendi yaptığımız aracımız söz konusu nedir? O yerli araç var ya elektrikli. Şimdi ona lityum pilleri lazım. Onların yerli sanayinin ihtiyacını bir yerde stoklayalım. Evet, fazlasını satalım. Ama nasıl satalım? Boru bedava verdiğimiz gibi değil. Boru çok ucuzdan veriyoruz. yirmi kat fazlasına verelim. Çünkü işlemeye başladık. Onu anlatmaya çalışıyorum. Biz bugüne kadar elimizin altında duran ve dünyada tekel kurduğumuz, ya tekeliz biz ya, yani üretim şey açısından, maden açısından bunu bir İtalyan şirketine veriyorsun. Aslında Amerika'ya çalışıyor o şirket ve dünya piyasasını o şirket belirliyor. Türkiye neden belirlemiyor? Bir İtalyan şirketi belirliyor. Sen ham maddeni yüz, yani yetmiş yıldır niye o firmaya veriyorsun? Ben buna çok karşıyım. Şimdi belki de bu zincirin kırılacağı dönemlere geldik. Anlaşma ne kadardır bilemiyorum onlarla ama boru işlediğimiz takdirde şu an boru yurt dışına satıyoruz. yirmi kat üzerinde fiyatta işlenmiş olarak geri alıyorduk. Tekrar ediyorum. Şimdi bazı kişiler bana YouTube'dan yazmışlar. Ee, Türkiye'de bor işleniyor. Hayır, Türkiye'de bor işlenmek üzere, işlenmiyor. Mesela e, Bandırma'da kurulan tesis daha faaliyete girmedi. iki bin yirmi iki ortasında girecek. Dedim ya, Haziran gibi. Ondan sonra e, bu Kayseri'deki Aspisan zaten üretiyor. Çok güzel şeyler üretiyor. Onu biliyorum askeri malzeme açısından. Lityum pilleri de yapıyor ama bordan elde edilen lityumla yapacağı pil bambaşka. Zaten e, firmanın sitesine girersen lityum pilleri hakkında hiçbir açıklama yok. Belli ki devlet sırrı kapsamında. Hani biz bunu niye konuşuyoruz? Bakan açıkladığı için konuşuyorum. Yoksa konuşmam. Yaptık dediği için konuşuyorum. Yani borofen denen bir madde de var. Grafene, hani grafenden çok daha sağlam. Yani Altay tanklarını bu firmaların ürettiği bir şeyle kaplanacağını biliyorum. Söylemiyorum onun ne olduğunu. Yani ne olduğunu biliyorum. Eğer o tanklar onlarla kaplanırsa şu an e, ki tank savarların hiçbiri o tanklara işlemez. Bunu da biliyorum. Daha bu kadar konuşayım. Başka da bir şey demeyeyim.
Ee, hocam iki bin, yani şöyle kısaca beş dakikalık zamanımız kaldı.
Evet.
iki bin yirmi iki yılında böyle gelişmeleri nasıl bekliyorsunuz? Yani hem Türkiye-Amerika ilişkileri bazında hem de işte o küreselcilerin dünyada iki yıldır yapmaya çalıştığı konular hakkında neler söylersiniz? iki bin yirmi iki yılı için.
Valla Bak şöyle söyleyeyim, iki bin yirmi iki yılı doğru yönetilirse, her zaman söylüyorum, şu krizi doğru yönetirse Türkiye karlı çıkacak. Çünkü Türk Devletleri Konsorsiyumu kuruldu. Bu küçük bir olay değil. üç yüz elli milyonluk bir birlikten söz ediyoruz. Bu devletlerle yapılmış ticari anlaşmalar var. Sınırlar kalkıp hani bir takım gümrük vergileri de kalktığı zaman çok büyük bir pazar oluşacak. Bu üç yüz elli milyonluk güç aynı zamanda Batı'nın da işine gelecek. Niye işine gelecek? Çünkü Çin'in önünde bir duvar örmüş olacaklar. Ama Çin'in de işine gelecek çünkü kendisine üç yüz elli milyonluk bir pazar sahibi olacak. Herkesin işine gelecek bir e, stratejik ortamda Türkiye bunu doğru yönetmesi gerekiyor. Çünkü bütün devletlerin hani şu anda Türk devletlerinin ne hani yönetir, yöneticisi dersek biraz ayıp olur da ne diyeyim, en üstündeki hani basamakta duran bir ülke olarak görüyoruz, tamam mı? Hani öbür ülkeler de tabii saygı duyuyorum kendi iç yönetimlerine ama hani birlik açısından Türkiye çok öne çıkmış durumda. Türkiye bu süreci doğru yönetirse, doğru yönetirse çok karlı çıkar. Bir, pazar payı açısından karlı çıkar. İki, Avrupa'ya yan sanayi ürünleri konusunda zaten şu an ihracat gerçekten çok ileri seviyede ve müthiş atak yapıyor. Ama dediğim gibi ne yaparsanız yapın, ne kadar gelir elde ederseniz edin, bunu halka yansıtacaksınız. Belli bir grup insanın zenginleşmesi halkı ilgilendirmez. Eğer halka refah payı verirseniz o ülke mutlu olur, insanınız mutlu olursa siz daha çok gelişirsiniz. Bu kadar net konuşuyorum. Yani bugün Çin o kadar sert bir ülke, geçen altı ay önce bir karar aldı. Dedi ki büyük şirketlere yüzde on beş bana ekstra vergi vereceksiniz. Bunu ben Çin halkının refahını altı, artırmakta kullanacağım dedi. Hani Türkiye bunu yapmasa bile en azından hani bu işte zam olaylarında şurada burada refah payını dağıtmak durumunda destek paketleriyle. Çünkü dediğim gibi bir ülkeyi ayakta tutan orta sınıftır. Yani e, sosyete ayakta tutmaz ya da zengin elitler ayakta tutmaz. Zengin elitler orta sınıf ve daha alt sınıfa sattıklarıyla zengin olur. Herkes bunu bilsin. Yani bizim e, normal insanların üç beş kuruşluk alışları o firmaları yarattı. Bu iyi bilinsin.
E, peki hocam, son olarak son sorum bu e, pandemi süreciyle alakalı, yani bir buçuk iki yıldır yaşadıklarımızı iki bin yirmi iki yılında da yaşamaya devam edeceğiz herhalde.
Hayır, pandemi duracak. Bir kere net konuşuyorum. Ha, bunu nereden biliyorum? E gene Time dergisi zaten e, bir yıl önce söylemişti. Dedi ki iki bin yirmi ikinin başında pandemi yerini kıtlığa terk edecek. Küresel iklim krizine terk edecek. E zaten şu anda her ne kadar pandemiyi, enflasyonu körüklemek amacıyla Avrupa'da kullanmaya çalışıyorlar. Ama Avrupa isyanda, herkes bunu bilsin. Dün Evet suyun e, Brüksel yani Belçika birbirine girdi. Belçika'da olay yoktu. Polislerle insanlar ilk defa kan döküldü. Herkes bilsin bunu. Yani yirmi bin kişi yürüdü. Hepsi de aşı aleyhtarı olarak lanse edildi ama değil. Rahatsız olanlar var. Çünkü kimse eve kapatılmak istenmiyor. Şu an İngiltere'nin önderliğinde bir sahtekarlık yürüyor. Bakın sahtekarlığın başını İngiltere çekiyor. İnsanları korkutarak şu an var olan o e, virüs yani mutasyonun aslında Türkiye'de Sağlık Bakanı da açıkladı. Ölümcül bir değeri yok. Tekrar ediyorum. Şu an var olan e, o mutasyonun ölümcül bir değeri yok. Evet, hızlı yayılıyor. Boğazda enfeksiyon yapıyor ama ciğerlere girdiğinde etkisiz kalıyor. Bunu net olarak düzgün, doğru, bu işin hakkını veren, köle ruhlu olmayan bütün doktorlar açıkladı, profesörler. Ama satılmış olanlar, o gruba hizmet edenler korku pompalayarak insanların içeri kapatılmasını istiyor. İngiltere'nin başını çektiği bir yalan rüzgarı esiyor. Bir dönem Çin'de o yalan rüzgarı esmişti biliyorsunuz. Onun hepsinin kurgu olduğu ortaya çıktı o çırpınan insanların, biliyorsun. Hepsi meğerse kurguymuş. Çırpınarak ölüyorlardı ya. Şimdi İngiltere aynı aynı pisliği İngiltere yapıyor.
Evet.
Yani e, İngiltere niye böyle yapıyor? Sebebini biliyorum. Tedarik zincirleri kırık, enflasyonla baş edemiyor. İnsanları eve kapatarak enflasyonu düşürecekler. Aynısını Brüksel'de yapmaya çalıştı, yani Belçika. Aynısını Fransa'da yapacak. Çünkü Almanya'da öyle. Kararlar aldı. Hani birçok yer kapalı, engeller geldi. Enflasyonla baş edemiyorlar. İnsanları eve kapatırsan alışveriş durur, otomatikman enflasyon düşer. Bu kadar.
Hollanda dört hafta kapanışa gitti. Kapattı ülkeyi dört haftalık.
Vallahi kapanışa gitti ama olayları göreceğiz. O yani Avrupa'da bak benim en korktuğum şu. Eğer bu dalga dalga halk ayaklanması, yani o Belçika'daki çok ciddi bir durum, İtalya'da da insanlar yürümeye başladı. Eğer sokaklara yayılırsa Türkiye bu işten zararlı çıkar. Türkiye de zarar çıkar. Yani yayılır, durduramazsın. Hastalık gibi bu. Yani halk isyanlarını kim istiyordu? Hep baştan beri söylüyorum. Kaosu kim istiyor? Küreselciler. Bir taraftan bunu buna zorluyorlar insanları kapatmaya. Bir taraftan el altından kitleleri ayaklanmaya zorlayacak her şeyi teşvik ediyorlar. Çünkü kaos isteniyor.